Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağmur, Ada, benle birlikte bunu atlayacağız ama çarkımızı hazırladık. Çarkta hangi gelirse onu atlayacağız.
Arkadaşlar çark şöyle.
Yağmur çevir. Arkadaşlar Yağmur resimler koydu.
Evet.
Çoğunu Blackpink'le. Şey komiği bence
Şöyle göster.
şu. Şimdi çevir, ne gelecek?
Şu bebek çok komik.
Çevir.
Şimdi tam koy.
Tamam arkadaşlar, ne geliyor bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar dönerek at.
Aa. Kimin sırası?
Dur ilk sayayım bir. Arkadaşlar ters atla var. Ayağını kaldırarak atla var. Burada ne yazıyor?
Ver. Neyse onları söylemiyorum, ben de okuyamam. Bembeyaz bembeyaz.
Sonra tamam. Şimdi çevir, çevir.
Evet. Şimdi bak.
Çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. İlk ada. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe.
Ayağını kaldırarak atla.
Dur çıkmadı. Dur. Belki ayağını kaldırarak atla.
Ayağını kaldırarak atla.
Ada ayağını kaldırarak atla.
Bak şöyle.
Hayır şöyle Ada.
Evet öyle.
Ne ya? Sen hiç yapamıyorsun ha, bana bak.
Hadi gel.
Ayakta mı duracağız sonra?
Hayır bak şöyle.
Evet. Ya istersen.
Evet bak şöyle.
Hayır bak o kadar da değil. Normal atlayayım. Ah böyle. Oğlum havada nasıl öldü lan? Hadi.
Ölürsün.
Ada atla.
Hadi hadi.
Oo!
Atladı.
Ada atladı.
Şimdi
Şimdi ben.
çevir.
Deniz için çektim.
Arkadaşlar bana ne çıkıyor? Bana da mı gel? <gasps> En zoru bana çıktı.
Ters atla.
Dur.
Ters atla. Ters atla.
Ters atla.
Arkadaşlar fotoğrafın güzelliği.
<laughs> Çekilin yoldan, uçak geliyor. Ya gözüküyorum değil mi? Al.
Gözüküyorsun.
Al.
Deniz de yaptı. Şimdi sıra bende.
Şimdi Yağmur çeviriyor arkadaşlar. Bir göstersene ama.
Bakıyoruz. Dur bekle gelsin. Dönerek atla mı geldi? Hayır bu geldi.
O ne ya?
Bu ne bekle gözükecek zaten. Bağdaş kurarak atla geldi.
Bağdaş kurarak atla. Bağdaş kurarak atla.
Tablete buradan bakacağız. Bekle gelin. Çıkılın çık çık çık. Hatta kendim seçmiştim.
Ben daha iyi atlarım. Şöyle bak.
Ada gel tamam yapmayın.
Bak bağdaş kurarak
Adada sıra.
Adada sıra.
atlamak şöyle ya bak.
Ada, ada, ada.
Ada senin için çevirdik.
Ne geliyor?
Oh my god. Bir tur atlama.
Bir tur atla.
Ceza. Bir tur atlama.
Hayır bir tur, evet bir tur atlama.
Ada bir tur atlamayacak, bende sıra.
Hadi hadi sen otur.
Ada oturacak. Ben çeviriyorum. Bir tur atlama çıktı.
Şu anda Deniz kamerada o kadar komik görünüyor.
Bana... Heh.
Tek bacak görünüyor.
Aynen. O yüzden kamerayı şuraya al.
Hadi ters atla, ters atla.
Ters atlıyor Deniz.
Yine ters atla çıktı ya.
Deniz'e de hep ters atla çıkıyor. Heh. Böyle daha güzel.
Arkadaşlar ters atlıyorum.
<laughs> Deniz'de
Nasıldı? Şimdi göstererek bak, göster.
aynen.
Kameraya göster.
Hile olmasın diye.
Çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor.
Deniz tutma, Deniz tutma. Ne geldi? Bu geldi. Yok.
Bir tur atlama geldi.
Hayır.
Yok. Neydi bu?
Bu neydi? Ya yine mi?
Bağdaş kurarak atla.
Çık çık çık. Ada gel.
Yağmur kere bağdaş kurarak atlıyor. <laughs> Çok güzel menajer oldu.
Ela.
Çabuk gel.
Şimdi sıra Ada'da.
Biraz önce öldüm.
Ada sıra, Ada'da sıra.
Adada sıra. Dur göstereyim.
Ya ben Deniz.
Göstereceğim.
Atlama şekilleri. Ada sana bir tur atlamıyorsun.
Bir tur adaya ceza çıkıyor.
Oha. Yatma ama yatma yatıyorsun.
Niye?
Yat.
Hazır.
Yat.
Yat.
Adaya gelin bir tur atlama çıktı.
Sana da herhalde o çıkacak.
Hayır hayır bana.
Ayıcıkla atla.
Ayıcıkla atla. Ayıcık, ayıcık.
Arkadaşlar ayıcıkla atla çıktı. İyice.
Ayıcık, ayıcık, ayı, ayıcık. Ayıcık, ayıcık, ayı, ayıcık. Ayı. Bak. Uy. Nasıl?
Şimdi sıra bende.
Ama çeviriyordu.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor çark. Uf.
Ne çıkıyor?
Lan. Yanlış bir şey bastım. Heh. Bakalım ne çıktı. Dönerek atla.
Aha. Dönerek atla. Yağmur dönerek.
Şu tipe bak arkadaş.
Çekil bir.
<laughs>
Dur. Yağmur dönerek atlıyor.
Ada sakın elleme. Deniz çekil çekil. Onu biraz yaklaştır. Geberirim. Bana yaklaştır.
Lan.
Deniz bana yaklaştır.
Tamam, ha tamam.
Heh. Hazır mısın Deniz çekil.
Yağmur.
Deniz.
Yağmur. Ben de sıra.
Sıra adada. Hayır adada.
Hayır, ada bir tur atlama çıktı.
Hayır. Yo atlamadı bir az önceki tur. Sıra adada.
Ya yine dönerek. Adaya da dönerek atla çıktı.
<laughs> Doğru. Ada bir turun yoktu senin Deniz hadi.
Sen tamam. Bana dönerek atla çıktı. Bana dönerek atla çıktı.
Benden sonra sen.
Bakın bakın, çekil. Çekil. Tamam çekil.
Of! Hayattayım arkadaşlar.
Sıra bende. <laughs> Acaba hangisi? Hangisi? Hangisi?
Gene dönerek atla çıkar.
Serbest atla. Serbest atla.
Serbest atla.
Işık.
Serbest atla.
Serbest atla.
Yağmur serbest atlayacak. Bakalım nasıl atlayacak. Anam garip anam. Anam garip anam.
Deniz! Deniz!
Anam ölüyor.
Deniz!
Anam ölüyor. Anam.
Ayıcıkla atlamak istiyorum serbest olduğum için.
Evet. Anam azıcık atlıyor.
Ananı.
Sıra bende.
Ben
Geberecek mi beni? Sıra da.
sırada da Ada çeviriyor. Ada serbest atla çıkacak.
Serbest atla. Tamam hadi hadi.
Dur. Dur.
Hadi serbest atlıyorsun.
Serbest atla. Ada da serbest atlıyor.
Merhaba. Böyle oldu.
Hadi.
Neyse.
Hadi.
Alo.
Ben hemen çeviriyoruz.
Denizde. Deniz bırak ki.
Hop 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 hop. Babaların hepsi gidiyor.
İçine girme, içine girme. Ben söylüyorum. Gerçeği söyleyeceğim. Sana tam şık. Dönerek atla.
Yemin et.
Yemin. Aa, serbest atla. Serbest atla. Serbest atla Deniz.
Tamam.
Hadi sen de şurada dur.
Arkadaşlar bakın.
Gel.
Of.
Sıra bende.
Kameraya geçtim o. Dur gene döneceğim.
Arkadaşlar benimki seçiliyor, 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 seçiliyor.
Serbest atla.
Nereden bilebilirsin?
Dedim.
Serbest atla.
Ya herkese serbest atla çıktı.
Serbest atla. Ama hadi sakın dokunma. Deniz çekil. Ayıcıkla atlamayacağım. Sırada da.
Ne?
Ya Deniz.
Şöyle olsun.
Ne? Ne?
Hayır. Nasıl seçtim?
Ha? Değiştirmek böyle altlarda.
Hı. Arkadaşlar durun. Seçiyorum.
O boss'u seçsen alta git. Alta git.
Hayır.
Ha bak şu boss.
O boss değil ki.
Şu.
O boss yazmıyor ki orada. Halloween seçeceğim.
Allah'ım. Sıra bende.
Şöyle Halloween seçildi.
Sırada da.
Sırada ben döndürüyorum. Buraya gelmeyin Ada. Ada döndürme.
Ya ama hep sen döndürüyorsun arkadaşlar.
Ama
Hile değil, hep Yağmur döndürüyor. Ya hep Yağmur.
Ama gerçeği söyleyeceğim. Tamam Ada. Ada gidebilirsin. Oraya bakabilirsin.
Hayır.
Ada doğruyu söyleyeceğim.
Sinirlendim.
Sana hatta kanıtını göster.
Dur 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 dur.
Sana ayıcıkla atla bir tur atlama maalesef. Denizde sıra.
Oh my god.
Sen de kameraya göster.
Arkadaşlar şu sesi çıkarmaya çalışacağım. Öyle oh my god diye ses var ya. Oh my god. Oh my god. 2015 ve 2022'de.
Ters atla.
Gene ters atla. Neden?
Ters atla.
Tamam be. Sıra sende yağmur, sen sana gel. Video biter. 10 dakika geçmiş. Ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yeni serilerin gelmesi. Biz devam edeceğiz. Yeni serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bay bay.
Bağdaş.